Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Abone olun, like atın, yorum atın.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi konuşan arkadaşımızın, takipçimizin ismi Berk. Arkadaşlar bugün Berk'le birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Yani e, artık Minecraft videolarına başladım arkadaşlar. O yüzden e, ne yapıyoruz? Minecraft'a başlıyoruz kanka.
Evet.
Evet, şimdi ben e, ne yapıyorum kardeşim? Şeye giriyorum. Minecraft'a giriyorum değil mi?
Evet. Her hafta sonu Minecraft videosu gelecek.
Evet. Şimdi e, yarın, bugün, bak bugün montajlarım, bugün akşam yüklerim ya, aynen bugün akşam yüklerim.
Hafta sonu çekiyoruz video.
Zaten video on beş dakika olacağı için öyle değil mi? Dur.
Evet.
Evet. E, takipçilerime ne söylemek istersin?
Like atın.
Efendim?
Like atın.
Like atın diyor arkadaşlar, like atalım. Evet, senin alet olası dostum. Evet. Buradan takipçilerimize söz verelim. Bir gün ileride video çekelim, tamam mı seninle?
Olur.
Tamam, ne tür bir video çekelim? Sen bana kışkırtma yapmayacaksın değil mi lan?
Yok. Ne?
Sen bana kışkırtma yapmayacaksın değil mi?
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Ulan var ya, hep öyle diyenler kışkırtma yapıyor çünkü. Geçen var ya.
<laughs>
Abi görmeniz lazım. Bir kışkırtma yaptı çocuk. Ben de tabii ona kışkırtma yaptım o anda. Evet Berk. Sen nerede yaşıyordun?
Yapıyorum.
Aga be arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim. Bu Berk var ya, e, nerede? Afyonkarahisar'dan başka yere taşınacaktın. Nereye taşınacaktın şey?
Ankara.
Ankara'nın bağları da <laughs> büklüm büklüm yolları. Evet, şu anda sen ha, oyuna giriyorum, hazır ol.
Tamam.
Evet evet evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? P V P, P V P yapıyoruz, yani yarış yapıyoruz. Herkes ekipmanları doldurduktan sonra birbirine saldıracak.
Evet. Yarışı kazanan beş yüz jeton dermişim.
Evet. De, deme deme ya. Hayır. <laughs> Sen de her şeyi diyorsun maşallah.
beş yüz jeton
Evet. Arkadaşlar bunu da demediği şey yok. Bana da şeytan aytaymışsın abi. Bana moderatör yaparmışsın abi. Oğlum sen nasıl bir çocuksun lan? Hepsini isteyebilir misin ya? Sen nasıl bir çocuksun ya? Arazi oluşturdu.
E, yapacağım dediğim.
E, moderatör yaptım ben seni, gördün mü?
Unuturum. Bakayım.
Moderatör yaptım. Koş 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 bak.
Bakıyorum.
Bak hadi. Cezayı kazanan kişi söylüyor arkadaşlar. Cezalı bir oyun oynayacağız şimdi. Berk yanıma gelsene oyunda. Öldürme şu an, öldürme.
Geldim. Survivor yap.
Öldürme öldürme öldürme.
Survivor yap. Heh, yap.
Evet arkadaşlar anlatacağım.
Heh, tamam.
Sakın vurma. Ee, senin sesini şey, mikrofon ses kaydedicinin yanına koydum, tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Tamam.
Ama biraz sesli konuş. Şimdik.
Tamam.
Heh, aynen böyle. Ee, okuldan geldi mi peki sen?
Geldim. Okuldan geldim direkt.
Arkadaşlar bu çocuk okulu seviyor muymuş soralım mı? Sen okulu seviyor musun lan?
Bekliyorum.
Aa, lan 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 beni öl oğlum beni kurtar lan, beni kurtar, ben neredeyim? Oğlum düştüm lan.
Kurtarayım mı?
Hayır be oğlum.
Kurtardım.
Ay pezevenk beni vurdu arkadaşlar.
<laughs> Kurtardım ama kurtardım.
Gel yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Koş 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 koş. Koş ve kapıyı kapat.
Geldim.
Kapıyı kapat. Şurada gel bakalım. Tübök yap bana. Hadi bakalım tübök yap, tübök. Hadi. Dört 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 dört. <laughs> Bir. Hadi.
Tamam hadi başla hadi başla.
Tamam hadi başlıyor.
Gel.
Ben yok üç iki bir kanka dur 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 üç iki bir diyeceğim.
Alana geç. Başla.
üç iki bir diyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben konuyu anlatayım. Ee, yarış yap, cezalı oyun yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? En çok kazanan arkadaş üçte üç yapacağız. Eğer üçte hepsini kazanırsa ya da üçte ikisini kazanırsa en çok kazanan arkadaş ceza veriyor, tamam mı? Hadi bakalım kanka. Bir, bir, bir de sıfır. Hadi bakalım.
Hayır.
Bir de sıfır. Cezayı bekliyorsun. Hadi bakalım gel. Aa, iki de sıfır. Gel gel. Haydi bakalım. Oğlum bayağı oynadım lan sen oyundan gittikten sonra. Hadi bakalım. Ara. Ara. Hadi neredesin lan? Hadi hadi. Oğlum neredesin? Kaybettim lan ben seni.
Yakın.
Hayda ölecek galiba, görüyor musun? Oğlum bulamıyorum lan bunu. Neredesin lan? Oğlum aha. Ha buldum buldum buldum. Okey. Oğlum hayır lan vuramadım.
<laughs>
Ya vuramadım, kaçıyor. Gel lan buraya. Kaçıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha anam öldüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
İkide bir. İkide bir oldu arkadaşlar. Oğlum bir tane kaldı lan. Bir tane kaldı beyler. Cezayı ben yememek için var ya elimden geleni yapmak istiyorum. Bir tane kaldı zaten. Şunu öldürürsem ben kazanmış oluyorum. Eğer o beni öldürürse bir tane...
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoppa evet ben kazandım.
Hayır ya.
Gel bakalım yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma. Bana, beni vurmuyorsun şu anda, tamam mı? Şimdi e, e, şimdi avazın avazın çıkana kadar bağırıyorsun. Lan bir dakika beni dinle lan, vurmak yok. Sen öldün. Ben sana ceza veriyorum şimdi, tamam mı?
Az ne?
Ceza veriyorum ceza. Hadi hazır ol. Gel buraya. Gel buraya. Ee, şimdi sen e, buraya gel. La oğlum beni dinle la. Ee, twerk yap bakalım. İnsanların içindeki twerk yap hadi. Dun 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 Evet. Twerk'ümüzün adı ne olsun? Berk Twerk'ü arkadaşlar. Bunun adı Berk Twerk'ü. Berk ben bir e, ben bir o çocuğuyum desene bir şuraya.
Ben bir amcayım, ben bir amcı, ben bir amcı.
Heh, evet tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Dede cezayı kabul etti ve ben de cezayı verdim. Şimdi bir tane daha oynuyoruz hadi.
Bekle bekle sana yapayım.
Hadi seni delek yapacağım, delek. Aha bir. Başlamadıydık değil mi?
Daha başlamadı ki, daha başlamadı ki bana ne?
Başlamadıydık. Tamam başlamadık. Evet başlamadı arkadaşlar. Bu arada ben de size evi göstereceğim.
Eğilir eğilir.
Gel buraya gel. Yanıma gel yanıma.
Arkandayım.
Aa öldüm lan. O nasıl bir şey oldu arkadaşlar? Kaçta kaç oldu kanka? Birde sıfır oldu, sen yeniyorsun. Hadi bakalım. Gel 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 kaçma. Kaçma ulan, geçme. Ee, sen bana ne, ne cezası vereceksin? Anam ceza geliyor arkadaşlar. Ceza ne olacak?
Eee, düşüneyim.
Hadi düşün bakalım.
Bakalım.
Oğlum ceza vermen lazım bir tane hadi.
<laughs>
Ay ceza geldi, ceza geldi arkadaşlar. Evet ceza geldi.
Üçte sıfır yaptım bir de, üçte sıfır.
Evet üçte sıfır yaptı. Evet cezayı bekliyorum. Hadi gel bakalım. Cezayı bekliyorum. Ceza bekliyorum. Hey ceza bekliyorum, vurma.
Ceza. E, bunu üstüne otur.
Ne tövbe tövbe. Hayır ya bana ne bana ne.
<laughs> Ben twerk attım.
Tüvek yaptım. <laughs> Tamam hadi ceza neyse çekeceğiz arkadaşlar, kusura bakmayın. Oturdun mu?
Hayır oturmadım, bunun bunun.
Şerefsize bak ya. Evet arkadaşlar. Takipçim, benim takipçiler hep fena çıkıyor arkadaşlar ya. Tı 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 tı. Oldu mu?
Olmadı, eğil.
Tövbe tövbe. Oğlum ne diyorsun? <laughs>
<laughs>
Ha, oldu mu?
Eğil eğil eğil.
Oha oha oha. Oldu mu?
Tamam oldu.
Evet. Başka ceza vereceğim mi? Bir tane daha ver.
Ee,
Hadi ver bakalım. Ben de sana çünkü iki tane ceza verdim.
benim reklamımı yap.
Evet, senin reklamını yapıyorum. Hangi hesabın reklamı? Evet arkadaşlar. Mixel U Y N D e, Discord hesabının adı. Tamam bitti cezam. Başka?
Dur yapma, dur dur. Bu YouTube hesabım official.
Oğlum M X L Y T Official diyor bir hesabı varmış beyler.
Aa basmıyor.
Evet böyle.
Özür dilerim, aa basmıyor.
Aa, başmıyormuş arkadaşlar. Maalesef. <laughs> Gel hadi gel, sen e, ceza verdiğin için bana ev yaptıracaksın hadi.
Neyse ev yapmayalım, başka bir şey yapalım.
Ev mi yapacağım?
Adem yanıma gel, yanıma gel. Bir dakika yanıma gel. İkimiz de hayatta kalma yapalım.
Geldim.
Tamam mı? İkimiz seninle birlikte e, yeraltı, yeraltı evleri yapalım, tamam mı?
Ne? Yeraltı evi burada yapamayız ki.
Yo yo ben sana göstereceğim nasıl olacağını, tamam mı?
Tamam.
La oğlum ye, ye, bak yerin üstüne değil de yerin altını kazacağız, oraya böyle ev yapacağız da kolay. Gel gel, nereden başlayalım biliyor musun? Gel bakalım. Yani beni takip et, tamam mı aslanım? Berk takip ediyor mu beni?
Arkandayım.
Tamam.
Geliyorum.
He? Şuradan aç bakalım, aç, aşağıya aç bakalım, tamam mı? Ben içeri gireceğim şimdi, aman düştüğüm zaman e, dikkat etmem lazım. Neyse sen de aç orayı, aşağıya açsana oğlum ya. Bana niye yardım etmiyorsun?
Neredesin?
Bana yanıma gelsene.
Neredesin?
Lan yanıma gelsene ayı. Aa düştük arkadaşlar. Ay düştük düştük düştük. Lan oğlum Berk Yavuz bekle. <laughs> Oğlum ben düştüm, sen de düştün lan. Oğlum beni kurtar lan.
Hı.